Kızım. Ee, ben de ilaç gibi bir şey aldım. İşte bana bak. Daha gelecek, daha gelecek. Senin adın ne? Koran'ın dolayı geçiyor. Adın ne kızım senin? Korkete Hübüs Kuşçay'la adım geçsene. Benim kızım olur mu sen? Evet. Benim kızım olur mu sen? Olur. Ve şöyle. Bugün efendim kankuşumun doğum günü bütün sevdiklerimiz, akrabalarımız, hepimiz toplandık. Asil. asil. Bir kızın oğlum mu? Ne? Bir kızın oğlum musun? Çiçek mi vereyim ona dedim. Hayır. Ayakkabısına koyuyoruz biz onu. Sen istersen şey onu. Kızım. Ve Şenay teyzen doğum gününü Asel, kutlar mısın? Yapanlar Asel. Yapanlar Asel. Asel. Happy birthday to you. Bak. Bak. Happy birthday Day to şöyle. you. Şöyle. Bak şöyle bir tutan. Bak